Yeni bölüm, gecenin ağır karanlığını yaran loş bir hastane koridorunda açılır. Hançer sancılar içinde sedyede nefes nefese yatarken etrafında koşuşturan hemşirelerin panik dolu sesleri duyulur. Fakat onun kulağında tek bir isim yankılanmaktadır. Cihan. Çünkü Hançer bu çocuğu babası olmadan dünyaya getirmeyi reddedercesine hem korku hem umut dolu bir bekleyişin ortasındadır. Bir yandan doğum yaklaştıkça acıları artarken, diğer yandan Cihan'ın masumiyetine dair ilk parıltılar ortaya çıkmakta. Avukatın topladığı deliller Metin'in kirli planlarının ipuçlarını bir bir ifşa etmektedir. O sırada hikaye cezaevindeki Cihan'a döner. Gecenin sessizliğini delen soğuk bir damla sesi ve karanlık duvara yaslanmış, gözlerinde hem öfke hem de sabır taşıyan Cihan'ı görürüz. Gardiyan ona gizlice yeni bir bilginin ulaştığını söyler. Bilal hala yaşıyordur ve hastanede alınan güvenlik önlemleri sayesinde durumu stabildir. Bu haber, Cihan'ın içindeki karanlık umutsuzluğu delip geçen bir ışık gibidir. Çünkü artık biliyordur ki kendi masumiyeti birilerinin sessizce konuşmaya başlamasıyla çok yakında ortaya çıkacaktır. Bu sırada hastanenin başka bir köşesinde Beren'in tuttuğu avukat, Bilal'in odasının önünde gizlice tutanak tutmakta. Metin'in varlığını fark ettiği o anın detaylarını not etmektedir. Her bir not, Metin'in çöküşüne doğru atılmış bir adım gibidir. Öte yandan konağın koridorlarında ağır adımlarla dolaşan Mukadder, gölgeler içindeki hırslarıyla kendi geleceğinin temelini Hançer'in bebeğinde görürken, gözleri sürekli kapalı kapılar ardında konuşulan sırları arar gibidir. Esma ise içi içini kemiren şüphelerle Engin'e ulaşmaya çalışır. Engin, sıkışmış bir adamın çaresizliğiyle gerçeği söyleyecek mi, söylemeyecek mi arasında gidip gelirken, Sıla'nın gölgesi birden belirir ve kimse annemi, beni veya yükselişimi durduramaz dercesine sert bakışlarla Engin'i susturur. Sıla artık gücün tadını almış, Metin'in desteğiyle her kapıyı açabileceğine inanan bambaşka birine dönüşmüştür. Hatta annesi bile bu hırsı durduramaz hale gelmiştir. Evdeki bu karanlık güç dengeleri değişirken Sinem çaresizce Metin'in bitmek bilmeyen takıntılarıyla mücadele eder. Metin'in "Bir erkek çocuğum olursa iyileşeceğim" sözleri Sinem'in kalbine batmış bir diken gibi yer ederken, izleyici Metin'in aslında çok daha karanlık bir planı olduğunu sezer. Hançer'in bebeğini tehlikeye atmak. Aynı anda hastanede Hançer'in doğum için odaya alındığı sırada beklenmedik bir yüz hikayeye dahil olur. Hançer'in yıllardır görmediği annesi. Bir anda karşısında beliren bu yüz Hançer'in nefesini keser. Çünkü yıllardır cevabını aradığı tüm sorular şimdi gözlerinin önündedir.
Annesi, yıllar önce yaşanan büyük bir gerçeği itiraf eder. Hançer'in hayatı sandığından çok daha büyük bir kötülüğün içinde doğmuştur ve bu kötülüğün ucu bugünün tüm karanlık planlarına kadar uzanmaktadır. Hançer, hem bebeğini doğuracak olmanın hem de annesinin itiraflarının ağırlığıyla gözyaşlarına boğulur. Ama tam o sırada doktorun "sancılar sıklaşıyor, hazırlanıyoruz" sözleri duyularak sahne yeniden hareketlenir. Tüm bu karmaşanın yanı sıra cezaevindeki Cihan, avukatın gönderdiği yeni bir delili gördüğünde gözlerinde kararlı bir parıltı yanar. Metin'in Bilal'in odasında göründüğüne dair gizli kamera görüntüsünün küçük bir kesiti. Bu küçük kayıt, dev bir gerçeğin kapısını aralayacak niteliktedir. Guardiyanların dikkati dağılırken Cihan kendi kendine "Ben çıkacağım, hem de çok yakında" diye fısıldar. Bu sırada Metin dışarıda tamamen kontrolden çıkmıştır. Hem Mukadder'in varis beklentisi, hem Sıla'nın güç hırsı, hem de Bilal'in hala hayatta olması onu köşeye sıkıştırmış, aklını daha tehlikeli düşüncelere itmiştir. Sinem'e baskı yapar, Mukadder'e yalvarır, Sıla'ya yaranmaya çalışır. Ama gerçekte hepsi için bir tehlikeye dönüşmektedir. Peki konağın içinde neler olur? Mukadder'in, "Hançer'in bebeği benim varisimdir" sözleri duyulmaya başladıkça dedikodular büyür, Esma dehşet içinde gerçeği çözmeye çalışır ve bir anda Metin'in kapıda belirmesiyle sahnede buz gibi bir hava eser. Metin'in gözlerinde artık geri dönüşü olmayan bir karanlık vardır. Bir yandan Sinem'i ikinci çocuk için zorlamaya devam ederken, diğer yandan Hançer'in doğum yapacağı hastaneye gizlice ulaşmanın yollarını arar. Fakat o an izleyiciyi sarsan büyük bir sahne yaşanır. Hançer doğumhaneye alınırken hastanenin girişine gizlice girmeye çalışan Metin, avukat tarafından hazırlanan özel güvenlik talimatları sayesinde kapıda durdurulur. Metin'in çılgınca bağırdığı, yüzündeki öfkenin her şeyi ele verdiği bu an, hikayede kırılma noktası olur. Son sahnede ise kamera, doğum odasında acıyla inleyen Hançer'e döner, annesi elini tutar, Esma dışarıda dua eder, Sinem ne yapacağını bilemeden ağlar, Sıla karanlık bir köşeden onları izlerken dudaklarında tehditkar bir gülümseme vardır. Ve o anda bir kapı açılır. Cezaevi aracının ışıkları hastanenin önüne yansır, kapılar açılır. Cihan hastaneye getirilmiştir. Hançer'in "Cihan" diye fısıldadığı anda bölüm karanlığa düşer ve izleyici yeni bölüm için nefesini tutar. Ambulans sirenlerinin yankılandığı hastane girişinde açılır.
Kapısı açılan cezaevi aracından indirilen Cihan, elleri kelepçeli halde ama gözlerinde yıllardır sakladığı bir ateşle hastaneye doğru yürütülürken, kameralar onun yüzündeki hem şaşkınlığı hem de derin kararlılığı aynı anda yakalar. Çünkü içeri adım attığında duyduğu ilk şey duvarların ardında yankılanan Hançer'in acıyla karışık nefesleridir ve bu ses Cihan'ın tüm zincirlerini ruhunda kıran bir çağrıya dönüşür. Üç güvenlik görevlisi eşliğinde hastanenin steril koridorlarından ilerlerken avukat Beren'in koşarak geldiğini görür. Beren hızlıca, "Sana bir dakika bile olsa onu göstertmek için izin aldım. Ama çok dikkatli olmalıyız. Metin'in adamları hala buralarda olabilir" diyerek Cihan'a bir dosya uzatır. Dosyanın içinde Metin'in Bilal'in odası çevresinde görüldüğü gizli kamera fotoğrafları, hastane giriş çıkış kayıtları ve onun planlarını açığa çıkaracak ilk belgeler vardır. Cihan'ın yüzündeki şaşkınlık yerini öfkeye, öfke yerini dev bir kararlılığa bırakır. Bu sırada doğumhanede Hançer yaşamla ölüm arasındaki acı eşiğinde ilerlerken annesi elini sıkı sıkıya tutmuş, yıllardır söyleyemediği tüm günahları gözyaşları içinde bir bir itiraf etmektedir. Hançer'in gözleri yarı kapalı halde "Bunu bana neden yaptınız?" diye fısıldadığında kadının yüzü bembeyaz kesilir. Çünkü bu söz sadece bir anneye değil, geçmişteki tüm karanlık düzenin merkezine yönelmiş bir hesaplaşmanın başlangıcıdır. Hastanenin başka bir köşesinde Sinem, duvar dibinde titrek adımlarla dolaşırken Metin'in ona zorla kabul ettirmeye çalıştığı ikinci çocuk fikri bir kabusa dönüşmüştür. Sinem, Metin'in görünüşte hasta haline rağmen içindeki kötülüğün daha da büyüdüğünü fark ettikçe gözyaşlarıyla boğuşur ve "Bu adamdan kurtulmak zorundayım" diye kendi kendine fısıldar. Aynı anda Mukadder'in odasında gerilim en üst noktadadır. Mukadder, "Bu bebek benim varisim olacak" diye bağırırken Esma titreyen sesiyle "Buna karar verecek kişi sen değilsin. Hançer'in hayatı sizin hırslarınıza kurban olmayacak" diyerek ilk kez ses yükseltir. Bu çıkış Metin'in kulağına gidince öfkesi daha da içten içe kabarır. Hastaneye gizlice girmeye çalışan Metin, güvenlik tarafından durdurulmuş olsa da peşini bırakmaz. Karanlık bir köşede telefonda birine "O bebeği sağ salim görmemeliler. Anlıyor musun?" derken yüzündeki delirmiş ifade izleyiciyi ürpertir. Çünkü artık sadece Cihan'ın değil, doğmamış bir bebeğin bile Metin için tehdit olduğu çok açıktır. Bu karanlık plan gelişirken Engin bir köşede sessizce yaşadığı pişmanlıkla boğuşur. Hançer'e yaptıkları ve Sıla'nın giderek kontrolden çıkan hırsı içinde boğulduğunu fark ettikçe "Artık yeter, doğruyu söylemeliyim" diye düşünür ama tam ağzını açtığında Sıla bitmeyen soğukluğuyla belirerek Engin'i "Konuşursan hepimiz biteriz" diye tehdit eder.
Sıla'nın bu sözü onun nereye kadar karanlığa sürükleneceğinin habercisidir. Ancak kameranın yönü birden doğumhanenin kapısına çevrilir. Kapı açılır ve içeriye giren kişi Cihan'dır. Onu gören Hançer'in gözlerinden yaşlar süzülür. Nefesi kesilir ve o an doğumhanedeki herkesin kalbi aynı anda durur gibidir. Cihan, kelepçeli elleriyle bile olsa Hançer'in saçlarına dokunmaya çalışır, annesi geri çekilir ve bu iki insanın yıllardır bir türlü kavuşamayan kaderleri nihayet aynı çizgide buluşmuş olur. "Buradayım, hiçbir yere gitmeyeceğim" der Cihan. Hançer ise son nefesiyle "Oğlumuz" diye fısıldar. Doktorlar hemen araya girip onları ayırırken Cihan o an gözyaşlarını tutamaz. Çünkü artık sadece bir baba değil, aynı zamanda ailesini koruması gereken bir savaşçıya dönüşmüştür. Bölümün sonuna doğru doktorlar içeride yoğun bir şekilde çalışırken dışarıdan bir anons duyulur. Hastaneye yasaklı bir kişi zorla girmeye çalışmıştır. Herkesin yüreği ağzına gelir. Kamera koridora döndüğünde karanlığın içinden çıkan silüet herkesi dondurur. Metin ikinci defa hastaneye girmeyi başarmıştır ve gözleri kan çanağı gibi yanmaktadır. O anda Cihan tüm gücüyle ileri atılır, kelepçelerinden kurtulmak için bileklerini zorlar ve sadece bir cümle duyulur. "Hançer'e dokunursan seni öldürürüm." Sahne karanlığa düşer. Geriye sadece bebek ağlamasına benzeyen bir ses yankılanır. Cihan'ın "Hançer'e dokunursan seni öldürürüm" diye haykırdığı o donmuş anda devam eder. Koridor boyunca yankılanan bu söz hastanedeki herkesin nefesini keserken Metin bir an duraksar. Ardından şeytani bir sırıtmayla "Sen daha kendini kurtaramıyorsun, karını mı koruyacaksın?" diyerek bir adım daha Cihan'a yaklaşır. Fakat tam o sırada güvenlik görevlileri koşarak araya girer ve Metin'i tutmaya çalışır. Metin çırpınır, bağırır, "O bebek doğmamalı" diye haykırır. Bu cümle hem Sinem'in hem de Mukadder'in yüzünü kireç gibi beyazlatır. Sinem, duvarın kenarında güçlükle ayakta durarak gözyaşları içinde "Sen ne hale geldin Metin? Sen insanlığını kaybettin" diye bağırır. Ama Metin artık kimseyi duyamayacak kadar kendi karanlığına gömülmüştür. Bu sırada doğumhanenin kapısı yeniden açılır. Doktorlar telaşla içeri girip çıkan hemşirelere emirler verirken içeriden makine sesleri yükselmeye başlar. Annesi korkuyla kapıya yapışmış halde "Kızım dayan" diye haykırır. Esma dua ederek gözyaşlarına boğulur. Cihan ise kelepçeli bilekleriyle kapıya dayanıp içeriği görebilmek için kendini paralarken gözlerinde hem korku hem umut birbirine karışır. Avukat Beren, İçeride yaşanan kargaşayı görünce birden Metin'in bağırdığı sözleri hatırlar ve güvenlik şefine koşarak "Bu adam bebeğe zarar vermek istiyordu. Derhal uzaklaştırılması gerek" diye rapor sunar. Şef tereddüt etmeden ikinci bir ekip çağırır ve Metin zorla hastaneden çıkarılmaya çalışılırken çığlıkları koridor boyunca yankılanır. "O çocuk doğarsa her şey bitecek. Hepiniz mahvolacaksınız." Bu sözler Sinem'in yüreğine bıçak gibi saplanır. İlk kez korktuğu şeyin Metin'in hastalığı değil, kötülüğünün sonsuzluğu olduğunu fark eder ve yüzü gözyaşları içinde erirken titrek bir fısıltıyla "Ben artık onun yanında durmayacağım" der. Mukadder ise diğer tarafta duyduğu son sözden sonra dehşete düşer. Çünkü yıllardır Metin'in kötülüklerini görmezden gelmiş, her davranışına bahaneler üretmiş olsa da artık onun bir anne olarak savunamayacağı bir varlık haline geldiğini kabul etmek zorunda kalır. O sırada Engin tüm bu kargaşayı izlerken vicdanı daha fazla susamaz. Sıla'nın baskısı, tehditleri, korkutması onu yıllardır susturmuş olsa bile Hançer'in hayati tehlikesi karşısında içindeki son kırıntı cesaret ortaya çıkar ve derin bir nefes alarak Mukadder ile Sinem'e yaklaşır. "Size söylemem gereken şeyler var. Cihan'a kurulan tuzağı ben de biliyorum, Sıla'nın yaptıklarını da" der. Bu sözleri duyunca Mukadder'in dizleri titrer. Sinem'in yüzündeki dehşet büyür. Fakat tam Engin konuşmaya devam edecekken Sıla bir gölge gibi belirilir ve boğuk bir sesle "Sakın" diye fısıldar. Gözleri karanlık, yüzü buz gibi, gülümsemesi zehir gibidir. Ancak Engin artık korkusunun esiri değildir. Her şeyin ortaya çıkmasının zamanı geldi der. Ve Sıla'nın üzerinde ilk kez gerçek bir güç oluşturur. Bu sırada doğumhanenin içinde tansiyon daha da yükselir. Hançer kan kaybetmekte, bebeğin kalp atışı hızla düşmekte ve doktorlar acil müdahale gerektiğini söylemektedir. Cihan içerideki panik seslerini duydukça çaresizliğinden neredeyse çıldırır. Bileklerini kelepçelerden kurtarmaya çalışırken avukat Beren güvenlik görevlilerine "Bu adamın içeride olması gerekiyor. Doğuma tanıklık etmesi onun yasal hakkı" diye bağırır. Kısa bir tartışmadan sonra görevli memur durumu amirine bildirir ve 5 dakika, sadece 5 dakika diyerek Cihan'ın kelepçelerini çözerler. Cihan kapıdan içeri adım attığı an Hançer'in yüzü onu görür görmez yumuşar, gözyaşları yanaklarına süzülür. Cihan onun terli saçlarını okşar, alnına eğilerek "Dayan Hançer, ne olursa olsun buradayım" der. Doktorlar ise hızla müdahale ederken içeride büyük bir sessizlik olur.
Dakikalar saat gibi geçer, tansiyon yükselir, monitörlerin sesleri keskinleşir ve Hançer'in nefesi giderek hafifler, Cihan'ın gözleri korkuyla dolar. Ve bir anda bir bebek ağlaması duyulur. Doktorun "Bebek geldi" diye bağırmasıyla hemşire minik bedeni havaya kaldırır. Cihan dizlerinin üzerine çöker, gözlerinden yaşlar boşalır, Hançer ise bitkin bir gülümsemeyle "Oğlumuz" diye fısıldar. Fakat mutluluk sadece bir saniyeliğine yaşanır. Çünkü doktor arkasını dönüp "Anne çok fazla kan kaybediyor, hemen müdahale lazım" diye bağırır. Cihan'ın yüzündeki sevinç bir anda paniğe dönüşür. Hançer'in gözleri kapanmaya başlar ve son gördüğü şey Cihan'ın titreyen elleri, "Gitme Hançer, ne olur gitme" diye haykırışıdır. Sahne karanlığa düşer ve bölüm Hançer'in yaşam mücadelesiyle son bulur.